Herkese merhabalar. Bu videoda sizlerle birlikte frambuaz dolgulu krepler yapacağız. Öncelikle bir tane yumurtayı kırıp güzelce karıştırıyoruz. Çırptığım yumurtanın içerisine bir çay bardağı süt ekliyorum. Sizler miktarı çoğaltabilirsiniz. Ardından bir yemek kaşığı hurma suyu ekliyorum. Sıvı malzemeleri koyduktan sonra güzelce çırpıp 4 yemek kaşığı tam buğday unu ekliyorum. Tam buğday ununu ekledikten sonra 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 yemek kaşığı kakaoyu ekledikten sonra homojen kıvam alıncaya kadar karıştırıyorum. 1 yemek kaşığı zeytinyağını tavama ekleyip güzelce her tarafa yayıyorum. Ardından bir kepçe hamurumdan alıp tavama ekleyip güzelce yayıyorum her tarafına. Arka yüzü piştikten sonra ön yüzünü de pişiriyorum ve tabağıma alıyorum. Şimdi ise frambuaz sosumu hazırlıyorum. Tavanın içerisine 5-6 yemek kaşığı kadar frambuaz ekliyorum ve pişmeye bırakıyorum. Frambuazlarım pişerken yoğurtlu sosumu hazırlıyorum. 4-5 yemek kaşığı kadar süzme yoğurdumun içerisine 1 yemek kaşığı hurma suyu ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Şimdi ise son aşamaya geldik. Hazırladığım kreplerin içerisine yoğurtlu sosumu döküp frambuazlı sosumu koyuyorum ve katlıyorum.
Bu şekilde katladıktan sonra bitter çikolatayı benmari usulü erittim ve üzerine serpiştiriyorum. Sizler dilerseniz bitter çikolata kullanmayabilirsiniz. Ve frambuaz soslu kreplerim hazır. Sizler dilerseniz ara öğünlerinizde kahvelerinizin yanına yarım veya bir tane yiyebilirsiniz. Daha fazla videonun gelmesi için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca daha fazla tarife ve tabağa ulaşabilmek için aşağıdaki Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.